Maide 112 Kırık Meal. Ve iz kâle, hatırla o vakti ki demişti kim? El havariyune, havariler ne demişti? Ya İsa, ey İsa, öyle İsa ki İbne Meryem'e, Meryem'in oğlu, hel yastati'u, kadir, güçlü olur mu kim? Rabbuke, senin Rabbin neye? Ey yünezzile, indirmeye, kimin üzerine? Aleyna, bizim üzerimize neyi? Maideten, bir sofrayı, nereden? Minessemai, gökten. İsa aleyhisselam onlara cevaben kale, dedi ki İttaku, korkun kimden? Allah'e, Allah'tan. İn kuntum, eğer olduysanız kimler? Müminin, inanıcılar. İz gâlel havariyûne ya İsa ibne Meryem'e hel yestati'u rabbuke en yunezzile aleyna maideten mines-semâi gâlettekullâhe in kuntum mu'minin. Hani havariler, ey Meryem oğlu İsa, Rabbin bizim üstümüze gökten bir sofra indirebilir mi demişlerdi. O İsa aleyhisselam da onlara cevaben, eğer Allah'ın gücünün sonsuzluğuna ve benim peygamberliğimin doğruluğuna gerçekten iman etmiş kimselerseniz bu gibi şeyleri isteme hususunda Allah'tan korkun demişti.